Hoş geldiniz. Bugün sizler için çok özel bir tarif hazırlıyoruz. Bu tarifimiz daha Osmanlı padişahlarının mutfaklarında eksik etmedikleri şahane bir tarif oluyor. Sizler de bu tarifle birlikte hem iştahınızı bir anda kapatabilir hem de diyetlerde çok güzel bir şekilde enerjinize enerji katarken istenmeyen kabızlık problemini bir anda ortadan kaldırabilirsiniz. Gerçekten yapılışı çok basit ve pratik oluyor. Sizler de bence şimdiden malzemelerinizi alın ve bu basit tarifi hazırlamaya başlayın. Mutfaklarınızdan asla ama asla eksik etmek istemeyeceksiniz. Eğer ki insülin direnciniz varsa insülin direncinizi de çok güzel bir şekilde dengelemeyi sağlayacak. Özellikle içerisinde yüksek miktarda bulunan krom sayesinde gerçekten sizlerin bir anda kilo vermesini kolaylaştıracak en etkili tariflerden bir tanesi oluyor. Tek yapmanız gereken birazdan sizlerle paylaşacağım püf noktalarıyla bu tarifi hazırlayıp bir ay kadar bekletmek ve daha sonrasında arkadaşlar her sabah aç karnına bir kaşık kullandığınızda değişime inanamayacaksınız. Çok kısa bir süreçte gerçekten mucize sonuçlar elde edeceğiniz. Bu tarifimizin birinci bileşeni şöyle görmüş olduğunuz gibi tabii ki de incirden yararlanacağız. Ben burada siyah incirden yararlanıyorum ama isteyen arkadaşlarım siyah incir değil, yeşil, beyaz incir de bu tarif için kullanabilirler. Hepimiz incirin tadını çok seviyoruz ama incirin tadının yanı sıra bizlerin vücudunda yapmış olduğu güzel faydalı yararlarına inanamayacaksınız. Sizlerin cilt güzelliğine özen göstermek isteyenlerin bir numaralı vazgeçilmez tarifi olacak. Özellikle incir çekirdeklerinin ne kadar hazine dolu olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bu incir çekirdeği içerisinde yüksek bulunan antioksidanlar, E vitamini sayesinde sizlere arkadaşlar güzelliğinizi tekrardan geri kazandıracak. Daha gür saçlara sahip olmak isteyenler, cildin daha parlak olmasını isteyenler kesinlikle cilt bakımlarınızda kullanmış olduğunuz ürünlerin yanı sıra aslında tükettiğiniz besinlerle sizin cilt sağlığınızı oluşturuyor. Bu çok önemli bir püf nokta. O yüzden sizlere bu tarifi güzellik için dahi kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu tarifte yapmamız gereken şey öncelikle incirin kabuklarından yararlanmayacağım. İncirin kabuklarını hızlı bir şekilde soyuyorum. Şöyle hızlıca siyah kabukları kalmayacak şekilde bunu hazırlıyoruz. Eğer ki sizler bu tarifi hazırlarken taze incir bulamıyorsanız kuru incirle bu tarifi yapabilir miyim diye düşünen arkadaşlarım varsa evet, kuru incirle de bu tarifi çok güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Sadece bir adet incir değil, kuru incir kullanacak arkadaşlarım en az 2 adet ya da 3 adet kuru incirden bu tarifi hazırlayabilirler. Şimdi incirlerimizi arkadaşlar Halka halka dilimliyoruz. Burada incirlerin gerçekten yüzey alanı en fazla şekilde suyla karışmasını sağlamak bence en güzel oranı veriyor. Ve bir ufak şişe için hazırlayacağınız bu tarife bir incir yeterli olacaktır. Biraz benim seçmiş olduğum incir iri bir incirdi ve siyah incir olduğu için tat yoğunluğu diğer incirlere göre daha fazla olduğundan ötürü ben bir adet incirle bu tarifi hazırlıyorum. Ama küçük yeşil ya da beyaz incir kullanacak arkadaşlarım varsa tabii ki de kullanacakları miktarı 2 katı olarak da düşünebilirler. 2 incirle de bu tarifi hazırlayabilirler. İncirin içerisinde gerçekten yok yok B vitamininden tutun da arkadaşlar C vitaminine kadar günlük her gün almamız gereken vitaminler bol miktarda içerisinde var. Yine bol miktarda içerisinde elementler de var. O yüzden benim en çok kullanmayı sevdiğim tariflerden bir tanesi bu. Özellikle kabızlık problemi yaşayanlar varsa kesinlikle bu tarifi kullanmalarını tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir şekilde içerisinde yüksek miktarda lif içerdiği için bağırsaklarınızın çalışmasını sağlayacak şahane bir tarif oluyor. Şöyle ben hemen kavanozumun içerisine dilimlemiş olduğum incirlerimi yerleştiriyorum. Dediğim gibi burada arkadaşlar bir tane büyük siyah incir yeterli olacaktır. Dolu dolu bir kavanoz bu özel bağırsak çalıştıran kürümüzü hazırlamak için yetiyor. Bu aralar bol miktarda var. O yüzden sizlerle bu tarifi paylaşmak istedim. Zamanında sizler de belki hazırlayıp şöyle kenara atıp kullanmak istersiniz. Şimdi hemen arkadaşlar bunun asıl bizler için yararlı olan kısmına geçelim. Burada ben sudan yararlanıyorum ama kullanmış olduğumuz su çeşme suyu değil içme suyu olması bir numaralı önemli özelliklerinden bir tanesi. Çeşme suyunu maalesef bu tarifte kullanamıyoruz. Çünkü çeşme suyunun içerisinde bulunan klor miktarı yüksek olduğu için arkadaşlar bu tarifte bozulmaya sebep veriyor. O yüzden içme suyu bir püf noktasıydı. Ve bu tarifi kromunu yükseltmek için, insülin direncinizi azaltmak için tabii ki de doğal krom kaynağı elma sirkesinden de şöyle üzerine ekledikten sonra su ve elma sirkesini güzelce karıştırıyoruz. Burada elma sirkesinin miktarını isterseniz biraz daha arttırabilirsiniz ama ben çok da incir aromasını kaybetmek istemediğim için çok fazla atmadım. Şöyle görmüş olduğunuz kadar elma sirkeli suyumuzu kavanozumuzu tamamen dolduruncaya kadar içerisine arkadaşlar aktarıyoruz. Bir adet incir o güzel yoğunluğunu, o güzel çekirdeklerini suya bırakmış olacak. Peki şimdi bu tarifi nasıl değerlendireceğiz? Bunu merak eden soran arkadaşlarım olacaktır. Hemen bahsetmek istiyorum. Bu şekilde bunun ağzını kapatıyorum ve güneş ışığı görmeyecek yerde, serin bir yerde Bunu arkadaşlar 30 gün kadar saklıyorum. İsteyen arkadaşlarım varsa buzdolabına da bunu saklayabilirler. Aslında gerçekten serin bir yer olması gerekiyor. Çok fazla içerisine sirke de atmadığım için ben bunu buzdolabına saklayacağım. Sizlerin de buzdolabına bekletmesini tavsiye ederim. Daha sonrasında sabah kalktığınızda bir kaşık olacak şekilde bu tariften kullanarak 5 günlük süreler içerisinde arkadaşlar bu tarifi yapıp hazırlayabilirsiniz. İsteyenler kurutulmuş incirle de yapabilir. Yani bu tarif illa yazın yapılacak bir tarif değil. İsteyen arkadaşlarım mevsimsiz bir şekilde yaz kış da bu tarifi hazırlayarak gönül rahatlığı ile kullanabilirler. Gerçekten sonuca inanamayacaksınız. Çok güzel bir şekilde gitmeyen kilolarınız gidecek. İnsülin direncinizi kontrol altına alabileceğiniz ve tat açısından da size enerji vereceğini düşündüğüm, seveceğinizi düşündüğüm çok özel bir tarif oluyor bu. Osmanlı mutfaklarında da çok sık kullanılmış olan bu tarifi bugün tekrar gün ışığına çıkarıp sizlerle paylaşmak istedim. Eminim aranızda meraklılar olup bu tarifi direkt değerlendirmeye alacaktır. Çok basit bir şekilde elinizin altında bulunacak malzemelerle kısa sürede sizler de istediğiniz ideal kilonuza varabilirsiniz. Benim sizler için hazırlamış olduğum tarifim bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Çok güzel bir şekilde Instagram'da benimle yazışan arkadaşlarımla fikir alışverişleri yapıyoruz. Çok güzel çalışmalarda bulunuyoruz. Sizler de bu çalışmalarımıza katılmak isterseniz aşağıdan ulaşabilirsiniz. Ve henüz daha yeni kanalım ile karşılaşan arkadaşlarım da aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olurlarsa çok sevinirim. Böylelikle bundan sonra paylaşacağım en güzel zayıflama ipuçları ve zayıflamanın yanı sıra sizlere gençliğinize gençlik katacak, güzelliğinize güzellik katacak önemli püf noktalarını da bu tariflerle birlikte hayatınıza geçirebilirsiniz. Böylelikle ufak bir adımla hayatınızda büyük değişikliklere başlatabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.